İyi kulak versen iyice dinle, bu sohbetler edep ahlak öğretir. Meclisimizin bir gayesi vardır, yaşayana kul olmayı öğretir. Meclisimizin bir gayesi vardır, yaşayana kul olmayı öğretir. Eğer arif isen sözümden anla, yolunda sadık ol sen başı canla. Nereden olsan beraber ol dostunla, şeyhin hakka yakınlığın öğretir. Nerede olsan beraber ol dostunla, şeyhin hakka yakınlığın öğretir. Dünyada en tatlı huzur buradadır, batıla uyanlar elbet nardadır. Gayemiz ne para ne de puldadır, bura bize insanlığın öğretir. Gayemiz ne para ne de puldadır, bura bize insanlığın öğretir. Hamza söyler ama sanma kendinden, himmet ile gelir hepsi şeyhinden. Gönlün bağla sağlam tut eteğinden, bize gerçek olanların öğretir. Gönlün bağla sağlam tut eteğinden, bize gerçek olanların öğretir.